Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanlığı hayırseverlerin katkılarıyla Tuzla Mahallesi Meteoroloji Parkı'nda iftar yemeği programı düzenledi.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanlığı'nın iftar yemeği, vatandaşlar oruçlarını açtılar. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, ilk önce e, tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Mübarek olsun inşallah. Biz on dokuzunda Beşkaza Meydanı'nda planladığımız iftar yemeğimiz ve e, şehitlerimiz için lokma ikramımız hayrına e, hava şartlarından dolayı erteledik. Bugün Tuzla Mahallesi'nde e, vatandaşlarımıza e, iftar yemeği verdik. Tabii bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil, e, çok değerli iş insanları bizlere destek oldular. Onlara da bu vesileyle çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun. Hoşça kalın.